Necip Fazıl Kısakürek'in kitaplarda olmayan bir hatırası yazdıysa biri sonradan bilmem. Bana da bir büyüğümüz anlatmıştı. Döneminin azılı din düşmanları Necip Fazıl Kısakürek'e saldırmışlar. Böyle bir sürü yazılar falan. O zaman tabii sosyal medya yok böyle. Şimdi herkes bir şeyler yazabiliyor. O zaman sadece yazabilenler yazıyordu. Şimdi herkes yazıyor. Kimisi ilmiyle, elleriyle yazıyor. Kimisi cehaleti ve toynaklarıyla yazıyor. Ama herkes yazıyor. Demişler ki ya üstad şuna bir yazı yaz da cevap ver. Bir yazı yaz şuna ya, bak sana neler söyledi demiş. O da başını kaldırmış, ben ona bir cevap vereyim demiş. Hepinizin yanında vereyim. Duymayacak ama. Hepinizin yanında vereyim. Demiş beyler, avcı tüfeğin üzerine sinek kondu diye silahını ateşlemez demiş. Beyler biz avcıyız. Sineğe ateş edecek kadar da cahil değiliz yani. Her şeyin bir seviyesi var, bir düzeyi var. Seviyemizi bozmadan biz bu dinin mücadelesini yapıyoruz. Seviyemizi bozmadan biz vatanseverliğimizi ortaya koyuyoruz. Yoksa biz de jargonu biliyoruz, raconu biz de biliyoruz. Ama biz ahlaksızlığı bilmiyoruz. Biz belden aşağı vurmayı bilmiyoruz. En büyük fark, mücadele ettiğimiz zihniyetle en büyük farkımız, bizim mücadele ederken uymamız gereken şartlar var. Farzlar var, vacipler var, sünnetler var, edep ve adab var. Aramızdaki en büyük fark bu. Bir de fark var. Biz Allah için, devlet için varız. O yüzden güçlü biziz. Hiç endişeniz olmasın. Hiç endişeniz olmasın.